Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. Çiftimizin özel paylaşımlarından, yepyeni karelerinden, en son paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Bu görünüş benden bu kadar.